Başarının sırlarından birisi de geçici başarısızlıkların bizi yenmesine izin vermemektir. İyi akşamlar değerli arkadaşlarım. Nasılsınız? Sanırım iyisinizdir. Devam edelim mülakat soruları çözmeye. Şaka bir yana otuz üçüncü bölüme gelmişiz. Bu biraz daha devam edecek gibi gözüküyor. Hemen başlayalım isterseniz. Birinci soru, Mustafa Kemal Atatürk geldikleri gibi giderler sözünü kimler için söylemiştir? Cevabımız İstanbul'u işgal eden İngiliz donanması için söylemiştir. Soru iki. Gençlerin eğitime her zaman erişebilmesi eğitimin hangi ilkesiyle ilgilidir? Erişilebilirlik dediğinizi duyar gibiyim. Doğru cevabımız süreklilikmiş arkadaşlar. Üçüncü soru. Genel seçimlere ne kadar süre kala ara seçim yapılamaz? <clears throat> Cevap bir yıl. Bir yıl kala ara seçim yapılamaz. Soru dört. Genel ve mesleki liselerin bir arada olduğu liselere ne ad verilir? Yani karma bir lise, diğer adıyla çok programlı lise. Beşinci soru. Grönland adası hangi ülkeye bağlıdır? Cevabımız Danimarka. Altı. Guguklu Saat ve Memleket Meselesi kitaplarının yazarı kimdir? Refik Halit Karay, Türk roman ve öykü yazarı, on beş Mart bin sekiz yüz seksen sekizde İstanbul'da doğmuş, on sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış beşte İstanbul'da hayata gözlerini yummuş. Cumhuriyet dönemi yazarlarındandır. Cevap Refik Halit Karay idi. Geçiyorum yedinci soruya. Hacı Bektaşi Veli etkinlikleri hangi ilimizde kutlanmaktadır? Cevap Nevşehir. Hiçbir milleti ve insanı asla ayıp-, ayıplamayınız demiş Hacı Bektaşi Veli. Sekizinci soru. Hamile kadınlara ne zamandan sonra gece nöbeti verilmez? yirmi dördüncü haftadan sonra gece nöbeti verilmez arkadaşlar. Osmanlı Devleti hangi antlaşma ile Ruslara ilk defa kapitülasyon vermiştir? Küçük Kaynarca Antlaşması. Huzur İçinde Beş Şehir adlı eserin yazarı kimdir? Ahmet Hamdi Tanpınar. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti hangisidir? Avarlardır arkadaşlar.
İdam cezası tam anlamıyla yürürlükten ne zaman kaldırılmıştır? bin dokuz yüz seksen dörtten itibaren fiilen kaldırılmış, iki bin dört yılında da hukuken yürürlükten kaldırılmıştır. Yani yasal düzenleme iki bin dörtte yapılmıştır ama bin dokuz yüz seksen dörtten itibaren herhangi bir idam cezası olmamıştır. on üçüncü soru. İkinci Meşrutiyet ne zaman ilan edilmiştir? bin dokuz yüz sekiz yılında ilan edilmiştir. on dört. Türkiye'de nükleer santral kurulmakta olan iki yer neresidir? Cevabımız Mersin ve Sinop'tur. Soru beş, soru on beş pardon. İlk didaktik eserimiz hangisidir? Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip tarafından yazılmış olan Kutadgu Bilig. on altı. İlk Diyanet İşleri Başkanımız kimdir? Mehmet Rıfat Börekçi. on yedi. Osmanlı'da ilk matbaa ne zaman ve kim tarafından kuruldu? on altı Aralık bin yedi yüz yirmi yedi'de İbrahim Müteferrika tarafından kuruldu. on sekizinci soru. Türk Edebiyatı'nda ilk naturalist roman hangisidir? Nabizade Nazım tarafından yazılan Zehra adlı eserdir. Soru on dokuz. Olağanüstü hal ne kadar süreliğine ilan edilir? Arkadaşlar altı aylığına ilan edilir. Daha sonra dörder ay uzatılabilir. Geldik yine son sorumuza. İlk Osmanlı Haçlı Savaşı hangisidir? Cevabımız Sırp Sındığı Savaşı'dır. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.